Şu an sinirlendim. Özellikle bu videoyu kaydediyorum. Birilerinin bunu artık anlaması lazım. Soyuluyoruz. Evet. Şehir merkezini buldum. Gerçekten buldum. İngiltere'de vardı galiba ama Amerika'da var. Burada da böyle. Pek çok yerde böyle.
Muy españolas. Sí, hay errores. Vamos a ver si sabes cuáles son.
Harika yapmışlar ya. Merhaba. Şu anda La Rambla Caddesi'ne yakın bir yerdeyiz. Kendime defter bakıyorum. Bu defterin güzel olduğunu düşünüyorum. Fiyatına bakalım. 4.75. Bence <laughs> almam lazım. Merhaba. Gimbal çantada olduğu için çıkartamıyorum şu anda. Bugün gerçekten ilginç bir şey yaptım. Geçen sefer otobüsle şehir merkezine varmaya çalışmıştım fakat becerememiştim. Daha henüz videosunu izlemediniz onun. Böyle olacağını biliyordum. Evet. <laughs> Gene İspanya sokaklarında kayboldum. Bugün o gün aslında ilk bulduğum otobüse atlamıştım ve bu otobüsü kullanacağım şimdi. Bakalım otobüsle yönümü tayin edebilecek miyim? Atlamıştım. Evin hemen önünden geçen otobüse atlamıştım ve tabii ki gene kayboldum. Bugün ise dedim şu yolu denesem acaba yürüyerek varabilir miyim? Yaklaşık olarak 45 dakika önce yürümeye başladım. Ve tahminlerime göre şehir merkezine oldukça yaklaşmış vaziyetteyim. Hatta yaklaştım çünkü Sabadell binasını gördüm. Ulan kendimle gurur duyuyorum valla. <laughs> Evet. Şehir merkezini buldum. Gerçekten buldum.
Evet. Şehir merkezini buldum. Gerçekten buldum. Çünkü sürekli yokuş aşağı gittim. Ona güvendim. Metro duraklarını takip ettim. Yakınlarda bir yerde Sabadell binası, evet, Sabadell binası orada olduğu için tamam, şehir merkezine vardım ben. <laughs> Bir de bunu niçin yaptım? Dün yanlışlıkla La Sagrada Familia'yı bulurken metro hatlarını karıştırdım. Ve ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Şoktayım. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Ve bir de dışarı çıktım aptal gibi. Dolayısıyla ne oldu? Dolayısıyla boşu boşuna bir ticket'ımı harcamış oldum. Biletimi. Burada her şey euro ile olduğu için 1 euro 1 cent bile değerli olduğunu düşünürsek eğer. Evet. Bakalım yolculuğumun sonunda gerçekten de varabilecek miyim? Ama evet, şehir merkezinde olduğunu söyleyebilirim size. Görüşürüz.
Tengo la nieta en casa y me voy mañana, no, bueno, no, jueves.
Bakar mısınız? Kimse bana yurt dışında meyve ve sebzenin kiloyla değil de teker teker satıldığını söylemesin. Bu bir hurafe arkadaşlar. Bu bir hurafe. Yok böyle bir dünya. Şu an sinirlendim. Özellikle bu videoyu kaydediyorum. Birilerinin bunu artık anlaması lazım. Soyuluyoruz. Muzun kilosuna bakar mısınız? 0.99 diyor. 1 euronun da altında. Muhtemelen şu an 9-10 liraya yiyoruzdur. Artık bir kilo alıyoruz mu 9-10 liraya, ondan da emin değilim. Evet, bu aleti öğrenmem bayağı bir zaman alacak herhalde. Metro istasyonunu arıyorum şu anda. Bakalım metro istasyonunda neler bulabileceğim. Buraya yakın metro istasyonu buralarda bir yerde olduğunu söylediler ama şu an hala bakıyorum. Selam. Gimbal'da sokaklarda dolanıyorum. Evet.
En son doldurma makinelerini Türkiye'de bir tek Carl's Junior'da görmüştüm. İngiltere'de vardı galiba ama Amerika'da var. Burada da böyle, pek çok yerde böyle. Öğle yemeğim, daha doğrusu kahvaltım. Görüşürüz. Eti biraz daha büyük gibi duruyor ama bakın burada Coca-Cola kullanılıyor.
Evet, bana afiyet olsun.
Sanırım kalorisiz galiba. Coca-Cola Light gelmiş, boş ver. Bu Forneria'dan sadece 1 euro. Sadece 1 euro bu. İyi. 20 verdim, 19 verince şaşırdım. Hata yok. Şimdi okula gideceğim. Harika yapmışlar ya. Yemin ediyorum harika yapmışlar. Şu güzelliğe bak. Huh. İşte küçükken hep böyle bir şehrim olsun istemiştim. Bir daha bulamıyorum diye, bulamam diye kaybediyorum. Ama şahane.
O al menos hay algunas costumbres que no me parecen muy españolas.
Sí, hay errores. Vamos a ver si sabes cuáles son.
Evet, okuldan çıktım da Barselona'da geziyor. <coughs> Barselona'da geziyorum.